Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Muğla Köyceğiz Toparlar Mahallesi'ndeyiz. Ee, muhteşem bir villa tanıtacağım arkadaşlar size. Şu anda yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni bitmiş durumda ama e, ben açıkçası buranın çekimini yapmak için sabırsızlandım. E, mal sahibinden de izin alarak dedik ya e, tamamlandıktan sonra bir kere daha çekeriz. Şimdi e, olmuş halini, yani yarı olmuş halini bir gösterelim. Ee, insanlar bir izlesin, şöyle e, bir göz e, şöleni yaşasın istedim açıkçası. E, abartmıyorum arkadaşlar. Niye abartmıyorum? Çünkü e, gerçekten emek verilerek e, yapılmış bir yer. İnce hesaplar düşünülerek yapılmış bir yer. E, konum olarak zaten çok güzel bir yerde. E, ben açıkçası bitmeden bir çekim yapmak istedim. E, çok kısa sürede zaten tamamlanacak. Bittikten sonra da bitmiş halinin videosunu yayınlarız. Şimdi öncelikle e, Taha'cığım dışarıya çıkalım. Önce evin e, dışarıdan bir gösterelim. Sonra içeriden içeri girerek tanıtıma devam edelim. Şimdi tam şu yolun karşısından bir göstermeni istiyorum. Tam oradan bir göstermeni istiyorum. Arkadaşlar bin seksen metrekare arazi içerisinde e, bu tanıtacağımız yer. İçerisinde yetişmiş meyve ağaçları var. E, narenciye, portakal, mandalina e, ağaçları var. Bir tane ceviz ağacı gördüm. Göstereyim hatta. Bahçenin içinden de e, yine normal e, bireysel bir giriş yapmışlar. Burasının girişinde biraz büyük yapmışlar. Şimdi evin içerisine girerek tanıtıma devam etmek istiyorum ben size. Arkadaşlar dediğim gibi bin seksen metrekare arazi içerisinde iki artı bir e, net kullanım alanı, e, asma katıyla beraber doksan metrekare. Asma katını saymazsak yetmiş beş metrekare. E, önce evin içerisini bir gezelim. Çünkü evin içerisinde yapılması gereken işler var daha. Ama şu andaki halini göstermek istiyorum ben size. E, Taha'cığım gelir misin benimle? Girişte e, ahşap e, kullanılmış arkadaşlar. Bu ev ahşap ve e, doğal ahşap ve taşlarla yapılmış. Taşlar da kesinlikle boya içermiyor. Ahşaplar da kesinlikle boya içermiyor. Olduğu gibi doğal hali ve kullanılan ahşap çok kaliteli bir ahşap arkadaşlar. E, mal sahibi e, ismini söyledi bana ama ben unuttum arkadaşlar, ismini hatırlayamayacağım şimdi. E, girişte yine böyle bir taştan merdiven yapılmış.
Evin ana girişi, e, ana kapısı burada düşünülmüş. Bu iki taraf e, pencere e, ama burası cam tuğla da yapabilir. Bilmiyorum, Ali abi e, son dakika fikir değiştirip burayı farklı bir e, sistem de yapabilir. E, şu anda ben bildiklerimi anlatıyorum size. İçeriye gelelim arkadaşlar. İçerisi arkadaşlar girişte bir salon karşılıyor bizi. Ee, burada mutfak giriş yerleri var arkadaşlar. Burası bu köşe e, mutfağa ait bir köşe olacak. E, tavanı zaten ahşap, e, asma kat bunun üstü. Burada bir tane içeride tuvalet banyomuz var. Oldukça geniş, güzel, ferah. E, hem cam tuğla kullanılarak aydınlatmadan yararlanılmak istenmiş. Hem de buraya bir tane pencere konulmuş. Yan tarafında bir tane e, odası var arkadaşlar. Oldukça büyük ve kullanışlı. Bahçeye bakan büyük bir e, cam koymuş. Yine e, pimapen ama ahşap görünümlü arkadaşlar. Buradan bahçe şahane gözüküyor. Buradan bahçeye çekebilir miyiz Tacım? Kameraman benim oğlum bu arada. Bugün cumartesi olduğu için e, bana yardım ediyor kendisi. Teşekkür ederim kendisine. Burada da yine e, bir büyük bir cam konmuş, konulmuş e, arka tarafı görmek için. Süper. Tacım, e, istersen şu yukarıdaki asma katları da göster. Şuradan e, asma katı bir çekmeni istiyorum. Hatta kapının karşısına geç, ben asma kata bir çıkmak istiyorum. Ben seviyorum. Tam benim sevdiğim kafadanmış. E, mal sahibinin ismi de Ali. Ali abiye buradan bu emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Ben çok hoşuma gitti. Bu merdiven tabii böyle kalmayacaktır arkadaşlar. Buraya e, Ali Bey bir sistem düşünecektir. Ama şimdilik e, böyle bir merdiven koymuş. Arkadaşlar yukarıdaki asma katın e, ortasındaki direk mesafe benim boyum kadar arkadaşlar. Benim boyum bir yetmiş beş, e, bir yetmiş dört, bir yetmiş beş civarında. Yani benim burada kafam e, değmiyor. Tabii e, uç kısımlara geldikçe kısalıyor ama e, orta kısmının en yükseği bir yetmiş beş civarında. E, oldukça geniş arkadaşlar. Çatıda da bir havalandırma zaten kullanılmış. E, buranın çekimini zaten arkadaşlar bittikten sonra e, ayrı bir şekilde yapacağız ama dediğim gibi ben çok heyecan yaptığım için burada e, bu haliyle çekmek istedim. Tacım şimdi e, bahçeye gidelim. Evin şöyle sağ tarafından. <coughs> Arkadaşlar dediğim gibi içeride e, yetişmiş meyve ağaçları var. Ve e, gerçekten bunlar e, hali hazırda ciddi meyve veren ağaçlar arkadaşlar. Tacım gel benimle.
Arka tarafındaki duvar arkadaşlar yüksek yapılmamış, kısa yapılmış. Üzerine e, tel konulmuş ama o tel de değiştirilip farklı bir sistem yapılabilir. Ama şu anki haliyle bile çok güzel duruyor. E, şuradaki görmüş olduğunuz arkadaşlar iple çekili alan e, evin bireysel girişi, e, demir kapısı. E, bir yürüme yolu düşünülüyor burada. İpler çekilmiş. Burası da e, yine taş kaplama olacak. İşte Tacım, şu taşları gösterir misin? Şu taşlarla kaplanacak arkadaşlar. Yani şunun gibi olacak. Burası gibi olacak. Evet, burası e, yürüme yolu olacak ve taşlarla yapılacak. Şöyle bir bahçeye dolaşalım Taha'cığım. Ben bayıldım arkadaşlar. Lokasyon olarak da arkadaşlar çok güzel bir yerde. Muğla Fethiye Karayolu'na e, yaklaşık yedi yüz elli metre uzaklıkta bir yer. Etrafındaki yapılaşmalar çok düzgün. Ee, yine bu tarz evler yapılıyor. Ee, yani çok eski evler, çok virane evler yok arkadaşlar burada. Ee, kaliteli, nezih bir yer diyebilirim arkadaşlar. Tacım, gelir misin? Arkadaşlar bahçesi de oldukça büyük. Ev yani iki artı bir yetmiş beş metrekare ya da e, asma katını sayarsak doksan metrekare. Gözünüze küçük gelebilir ama arkadaşlar yani e, doğal yaşamak isteyen ve kaliteli yaşamak isteyen insanların tercih edeceği bir yer diyebilirim. Hani ben çok devasa büyüklükte kullanılan evler de gördüm ama hani e, şahsım adına konuşayım. Burası e, büyüklük olarak, ev büyüklüğü olarak tam benim istediğim büyüklükte bir yer. Çünkü çok büyük evleri sevmiyorum ben. Ama bahçesinin büyük olması e, beni ciddi anlamda büyüledi. Devam edelim Taha'cığım. Diğer tarafta farklı sürprizler bekliyor bizi. Sen gördün değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar evimizin girişinde sağ tarafta yine taştan e, bir tane hobi odası yapılmış. Şu beyaz kapılı olan yer gösteriyorsun değil mi Taha'cığım?
Evet.
E, hobi odasının önüne e, bir çardak yapılmış. Ora e, zaten dibine de bir e, sarmaşık dikilmiş. Oranın yeşillikler halinde sardığını hayal ediyorum şu anda. Harika olacak. E, şu görmüş olduğunuz yuvarlak taştan yapı arkadaşlar. E, dinamo var bunun içerisinde. Bunun içerisinde dinamo var. E, şu anda ben açtığımda da içerisinde zaten hortum görüyorum. Taha'cığım istersen sen de göster. Tamam.
Yani hortum kalabalığını saklamak için ve e, taştan bir görüntü oluşturmak için böyle bir şey düşünülmüş. Harika olmuş. E, arkadaşlar içeriği gösteremiyorum çünkü e, içerisinin anahtarı şu an bende yok. E, ama yaklaşık olarak e, on üç on dört metrekare büyüklüğünde e, bir çalışma odası var. Yani buna tamirhane de diyebilirsiniz, hobi odası da diyebilirsiniz. Taştan bir alanınız var arkadaşlar. E, kepenk sistemi kapısı var ve üzerinde de güneş paneli sistemi var. Üzerindeki güneş paneli sistemini de gösterelim Taha'cığım. Ve asıl bomba burada başlıyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz taş yapı tuvalet ve banyo arkadaşlar. Yani bahçe kullanımı için üstü açık, etrafı kapalı, taşlarla örülmüş e, tuvalet ve banyo yapılmış. E şimdi onu göstermek istiyorum size. Tek kişi girebilecek oraya. Taha'cığım istersen ben çekeyim oradan. Arkadaşlar şu anda e, Taha'cığım tuvalet mi burası? Heh. Şimdi tuvalet kısmına giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane klozet konulmuş. Lavabo konulmuş. Ee, yaklaşık olarak bir seksen beş bir doksan yüksekliğinde e, taş örülmüş. Yani dışarıdan içerinin gözükme ihtimali yok. Ee, bir tane çamaşır makinesi yeri konulmuş buraya. Çamaşır makinesi koymuşlar. Elektriğini çekmişler. Dışarısının kullanımı için arkadaşlar. Hemen e, yan tarafına da aynı standartlarda duş koymuşlar arkadaşlar. Yani bakar mısınız? Yani süper olmuş. E, duşluklarımızın vanasını bu şekilde yine taşlarla gizlemişler. E, içerisine sarmaşık e, konulmuş, dikilmiş. Yani arkadaşlar e, şampuanlık rafını bile taştan koymuşlar. Yani burada ciddi anlamda bir taş işçiliği var arkadaşlar. E, taş işçiliği hem yapması çok zordur hem de yapması çok maliyetli bir şeydir. Ee, hemen bu yapının arkasında arkadaşlar şöyle keyif alanı dediğim e, bir dinlenme, bahçe dinlenme alanı yapılmış. Onu da göstermek istiyorum size. Yaklaşık on beş on altı metrekare büyüklüğünde olan iç kısım kullanımından bahsediyorum.
İçerisini göstermeyeceğim. İçerisinde şu anda e, mal sahibinin e, yatağı ve kişisel eşyaları var. O içerisini göstermek istemiyorum. Şöyle dışarıdan göstermek istiyorum. Arazinin bittiği yer burası. Tam arazinin en uç kısmına böyle ahşaptan e, köy evini andıran, yapısı tamamen hoş olan bir kulübe mi diyelim ya buraya. Bir şey, yani buranın adını bilmiyorum, koyamadım. Etrafı camlarla çevrilir arkadaşlar. Şöyle bir yapı yapılmış. Bahçenin arka tarafından da eve giriş yeri var arkadaşlar. Şimdi onu da göstermek istiyorum. Onlar da taştan yapılmış. Yani buradan da eve giriş yapabiliyorsunuz. Taşlarla merdiven yapılmış. Karşısı e, eve yandan giriş. Yani evin hem ön tarafında hem de yan tarafında e, girebiliyorsunuz. Bir tane balkonu var zaten burada. Bu taşlar da e, illaki yeri vardır. Tacım, beğendin mi? Ha?
Evet, güzel bir yermiş.
Güzel değil mi?
Evet.
Ben de çok beğendim. Evet arkadaşlar. Köyceğiz Toparlar. Köyceğiz Toparlar'daydık arkadaşlar. Ee, Muğla Fethiye Karayolu'na yedi yüz elli metre mesafede. Etrafındaki yapılaşmalar tamamen bu tarz yapıları andıran yapılar var. Ee, yani yedi sekiz yıllık olan yapılar da var ama onlar da yine e, göze kötü gelen yapılar değil, güzel yapılar. E, ama buralarda yapılaşmalar yeni yeni olduğu için e, güzel evler yapılıyor arkadaşlar. Lokasyon olarak da nezih bir yer. E, ben tavsiye ediyorum. E, bu kadar işçiliğin e, olduğu bir yerde ve doğal şeylerin kullanıldığı e, bir yapıda e, fiyat da bana çok cazip geldi arkadaşlar. Fiyatı e, açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Lütfen oradaki e, açıklamalar kısmındaki fiyat kısmını hani iyi okumanızı e, tavsiye ediyorum. Çünkü e, kafa karışıklığına neden olmasın. E, ilanları yetiştirebilirsem zaten link koyup e, linkten e, fiyat bilgisi ve diğer bilgilere ulaşabilirsiniz. Ama ilanı koymakta gecikirsem e, açıklamalar kısmına illaki e, fiyatı yazacağım. Arkadaşlar çok güzel, çok şahane bir yerin tanıtımı daha bitti. Ee, bugün son çekimimizdi burası. Ee, biraz da yorulmuştuk aslında ama e, burayı görünce benim biraz <laughs> yorgunluğum bitti. Ee, şu an kameraman arkadaşım gölgede, oğlum gölgede duruyor. Ben şey güneşte duruyor, ben gölgedeyim. Ona biraz eziyet ediyorum şu an. <laughs> Ee, arkadaşlar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, arkadaşlar portföyümüzün içerisinde e, ilginizi çekmeyen yer var ise e, ya da bütçenizi aşan yerler var ise ya da lokasyon olarak beğenmediğiniz yerler var ise e, çekimini yapıp da e, elimizde olan yerler var. Daha videosunu koyamadığımız yerler var ya da daha çekimine gidemediğimiz yerler var. E, telefon yoluyla bize ulaşırsanız nasıl bir yer istediğinizi, bütçenizi bize detaylı bir, bir şekilde bilgi verirseniz biz sizin isteğiniz doğrultusunda çalışmalar yaparak size tekrardan dönüşüm sağlarız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar.